Merhaba, ben Oğul Türkkan. Evet, hepimiz ailemizden birçok reçete görürüz, arkadaşlarımızdan reçeteler öğreniriz, bunları tatbik ederiz ve harika yemekler yaparız. Aynı biçimde mutfak okullarında şefler birçok reçete öğrenirler, teknik öğrenirler ve muhteşem yemekler yaparlar. Aslında bütün bu reçeteler onlarca, yüzlerce yılın birikiminin sonucundadır. Hepimiz tabii kendi reçetemize bazen küçük yorumlar katabiliriz. Kişisel tercihler doğrultusunda ufak oynamalar yaparız. Ama bunun arkasında bir bilim var mı bunu hiç düşünmeyiz. Evet, son dönemde birçok bilim adamı mutfak konusunda çalışmaya başladı. Buna moleküler gastronomi diyenler de var. Aslında bu bilimsel bir gastronomi. Peki bu bilimsel gastronomi ne yapar? Şöyle şeyleri kafa yorar. Mesela bir sufle niye ve nasıl kabarır? Eğer bir şefe sorarsanız şöyle yap, böyle yap, bu kadar dinlendir. Ondan sonra şöyle bir kaba koy, şöyle bir fırında pişir diye olaya bakar. Halbuki işin bilimi su buharlaşır ve buharlaşan suda yiyeceği yukarı taşır diye bakar. Peki ne yapmanız lazım? Yiyeceği yukarıya taşırken buharın kaçmaması için üzerine bir kapak yapmanız lazım. O zaman sufle yaparken ilk yapmanız gereken şey fırında üzeri gratine, yani kızaracak olan bir malzemeyle yiyeceğin üzerini kızartmaktır. Böylece kapağı yaparsınız. Ardından alttan ısıttınız mı yiyeceğin içindeki su buharlaşır ve kapağı yukarıya doğru itmeye başlar. Çünkü dışarı kaçamaz. Böylece bir sufle ortaya çıkar. Çok çok temelde iş basittir fakat hep gelenekten gittiğimiz için olayın arkasındaki bilimsel tarafını anlamayız ya da ilgilenmeyiz. Etleri niye daha önceden marine ederiz? Bir marinasyonun faydası nedir? Marinasyonda ya da e, terbiye etmede etkiler nelerdir? Mesela tuzun etkisi nedir? Salçanın etkisi nedir? Yoğurdun etkisi nedir? E, bunların hepsini beraber mi kullanmak lazım? Ve e, bunların aslında yiyeceğe nasıl bir etki ettiğini de e, nasıl anlarım? Mesela marinasyonun içine bal koymamın faydası nedir? Bunların hepsini doğru biçimde anladığınız zaman yepyeni reçeteler de yaratmak mümkün. Bugün aslında modern mutfakta, yani yarının mutfağında olan şey şu: farklı kültürlerdeki malzemeleri alıp farklı pişirme tekniklerini kullanıp yeni yiyecekler yaratıyoruz. Çünkü temelde birçok yiyeceğin dünden bugüne kadar baktığımız zaman birbiriyle etkileşimi var, ilgisi var. Bizim çiğ köfteyle mesela steak tartarın arasındaki ilişki gibi. Onun için bir tek aslında bilimi değil, nasıl, hangi ekipmanları kullandığınız da önemli. Yumurta pişirirken alüminyum tava mı, Yapışmaz tava mı, bakır tava mı, döküm tava mı kullanmanız lazım? Mesela Fransa'da iyi bir şef genelde e, yeni bir yamak alacağı zaman önce bir yumurta yaptırır. Bana bir yumurta yap, bakalım nasıl yapıyorsun der ve emin olun yumurta testi her zaman işe yarar. Çünkü yumurtayı fazla pişiriyorsa biraz başı belaya girebilir. Eğer döküm tava kullanıyorsa gene başı belaya girebilir. En makbulü ya alüminyum ya da bakır tavadır. Çünkü bunların iletkenliği çok çok yüksektir. Evet, mesela wok'un mantığı nedir? Niye wok kullanırız? Wok ocağının nasıl olması lazım? Hepimiz eve güzel woklar alıyoruz fakat evdeki ocağımız wok için uygun değilse boşu boşuna alıyoruz demektir. Bunun gibi farklı teknikleri, mutfağın arkasındaki sırları sizlere anlatıp aslında hem yaptığınız, uyguladığınız geleneksel reçetelerinizi hem de yeni reçeteler uygulamak için yeni teknikler, fikirler yaratmanız için gelin sizlere mutfağın sırlarını anlatayım.